Dedim.
Peki Serap Hanım, sıkıntı olmazsa bir annenizle de konuşabilir miyiz? O da duymuş ya yanınızda çünkü.
Tabii, tabii, tabii.
Bir anneye de soralım. Yanında olduğunu bilmiyorduk annenin.
Zaten anneye hitaben konuşmuş Tuğyan.
Anne olduğunu bir şimdi evet.
Benle, benle, yani ben çok tanımazdım diyor kızım. Mesela annemle şey yaptı, konuştu. Direkt annesiyle konuşmuş hanımefendi Serap Hanım.
Şimdi ben izleyicilerimize de sormak istiyorum şimdi anneye ulaşana kadar. Yani sizler, şimdi ben hiç öyle bir şey yapmadım ama annenizi bir yani sinirlenince ilişkimi bozdu, onu öldüreceğim görürsünüz diye söyler misiniz yani?
Başına da o nokta nokta koyup.
Ve bakın sonraki süreçte bu küslüğü ayrılıyor annesi yüzünden. Sonra barışıyorlar, annesine söylemiyor. Şimdi bunu da söyleyeceğim. En son o gece nişanlısıyla, yani o çocukla konuşuyor.
Hı hı.
Kervan'la görüntülü konuşuyor. Görüntülü konuşuyor, onu da unutmayın. Yatak odasında camın açık olduğunu da Kervan görüyor. Kervan'la görüntülü konuşuyor. Üç aydır da Güllü Hanım'la görüşmediklerini, birbirlerine kızgın olduklarını e, Kervan Bey söyledi zaten. Şimdi bilmiyorum sizler ne diyor, izleyicilerimizin de yorumları çok önemli. Bir buçuk iki ay öncesi kadar arabaya bindiğinde Tuğyan yuvamı yıktı, annemi öldüreceğim diyor. Ne düşünüyorsunuz?
Söyleyemem ben Esra Hanım. Bir de annemi öldüreceğim kelimesi gibi bir, yani bu anne ya, başka bir şey değil ki. Bu anne yani, anneye bu cümle söylenilir mi? Ne kadar kızgın olursak olalım, ne kadar sinirlenirsek sinirlenelim. Ama anneye böyle bir cümle kesinlikle söylenmez. Yani benim anneme o cümleyi söylemem için e, anneme o kadar kin, nefret, böyle o kadar kötü duygular beslemeliyim ki anneme karşı. Yani onu annelik vasfından tamamen çıkarmış olmam gerekiyor ki bu asla mümkün değil. Onun dışında ben anneme öyle cümle asla söyleyemem. Asla.
Bir de ben şunu merak ediyorum. Neden bu hanımlar sürekli tehdit ediliyor? Bunu söylemeyi şimdi biliyoruz, hani dedim ya o gün de yayında cuma günü bağlandıklarında size bunu söyledim. Hani e, tehdit edildiklerini yazıyorlar bize. Yani tehdit ediliyorlar, işte söylerseniz şöyle olur, böyle olur. İşte niye sürekli bununla uğraşmak? Hani bize konuşmak için hiç uğraşma yok. Ama devamlı bu hanımların tehdit edildiğini görüyoruz. Bununla ilgili
Endişe var. Yani bu kadınların, bu hanımefendinin, Serap Hanım'ın kızının tehdit edilmesinin arkasında bir endişe var. Bir şeyin o duyulmasından doğan bir endişe var. Ben de şunu da eklemek istiyorum. Şimdi çok, bence şu çok önemli. Yuvamı yıktı demiş, yuvamı. Ortada kurulmuş bir yuva yok ki, ki milletin bildiği kadarıyla. Bizim bildiğimiz kadarıyla kurulmuş bir yuva yok.
herhalde evleneceklerdi ve bunu istemiyor.
Hayır, şimdi evlenecekler ama yuvamı yıktı derken sanki beraber e, Gizlice evlendiler ve haber mi vermedi? E, birlikte mi yaşıyorlardı? Annesi buna izin vermedi mi? Onu mu çekti al?
Ya da çok bir hayali var herhalde onunla evlenmek için. Yani demek ki çok yoğun bir şeyi var, aşkı var. Anne bunu istemiyor ve yuvamı yıkan kadın olarak görüyor annesini ve o noktayı öldüreceğim olaraktan söylüyor. Annesi, e, şimdi Serap Hanım'ın annesi de yayınımızda. Güzin Hanım, Seçil'in yanında. Güzin Hanım merhabalar.
Merhabalar Esra Hanım. Evet.
Merhabalar Esra Hanım.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim, sağ olun.
Şimdi o gün siz de arabadaymışsınız. Nelere şahit olduğunuzu bize söyler misiniz Güzin Hanım?
Tabii Esra Hanım, biz o gün e, Muteber Bey, Muteber Hanım, ben, kızım e, denizden dönüyorduk. Yukarıki yolda e, Tuğyan'ı gördük, yolda yürüyordu.
Hı hı.
E, çok kötü bir vaziyetteydi Tuğyan. E, onu arabaya aldık, durduk. Dedik ne oldu Tuğyan, hayırdır bir şey mi var kızım dedim. Geldi arabaya bindi, e, ağlıyordu daha doğrusu. Ne oldu dedim.
Ağlıyordu.
Dedi ki Güzin teyze dedi. Evet ağlıyordu. Güzin teyze dedi. İnan ki dedi o kadar kötü durumdayım ki dedi. Bir gün dedi bu kadını dedi öldüreceğim dedi.
Hı hı.
Ama yemin ediyorum size ki e, ben onu zor zapt ettim. Dedim kızım sakın dedim böyle bir şey sakın düşüneyim değil mi? O senin annen. Nedir olay nedir dedim yani sebep ne dedim bu kadar dedim fevri olmana dedim. O da dedi ki benim dedi yuvamı yıkıyor dedi. Evlenecektim dedi, evlenmeme izin vermiyor.
Hı hı.
Nedir sorun nedir dedim. E, karşı taraftan ev istemiş galiba.
Hı hı.
E, bu evden dolayı büyük bir tartışma yaşamışlar o gün. Hatta Gül o gün bir de bana dedik o gün e, korkudan dedi şimdi dedi kendini dedi odaya kilitledi dedi.
Aa, bu da doğru. Korkudan Güllü Hanım kendini odaya kilitlemiş.
Ben de dedim evet aynen. Aynen, aynen böyle söyledi. Sonra o arada babası aradı. Babasından telefon geldi.
Hı hı.
Ee, yolun kenarında, meydanda biz onu indirdik. Hatta dedim ki ona bak sakın ha dedim, böyle dedim apuk supuk dedim konuşma dedim yani.
Hı hı.
Düşünme dedim. O senin annen. Öyle gitti. Ama aradan üç ay geçti. Üç ay sonra bu olay meydana gelince ha onu fevri olarak söylemiş olabilir yani öyle söyledi zaten fevriydi çünkü.
Hı hı.
Ben çok da kayleye almadım daha doğrusu.
Hı hı.
E, dedi ki, dedim ki kendi kendime, hatta e, Muteber Hanım'a da söyledim düştüğü gün. E, e, dedim ki ay acaba dedim kız dediğini yaptı mı yoksa bu dedim. Yani bir anda aklıma o geldi. Şimdi siz olsanız sizin aklınıza gelmez mi?
E şimdi önceden siz şahit olduğunuz için, önceden siz şahit olduğunuz için böyle bir şeye.
E ben yani bir an bir an böyle aynen tedirgin oldum yani, korktum. Yani ay bilemiyorum, hala daha ben etkisindeyim. Bakın inanın Esra Hanım, hala etkisindeyim.
Peki siz Güzin Hanım.
Ve ben o gecenin gündüzü perşembe, perşembe günü
Hı hı.
e, Gül Hanım'la görüştüm. Beni aradı. E, eve bakıcı istiyordu yatılı.
Hı hı.
E, ben de buldum. Gittiler görüştüler. Hatta Tuğyan gitmiş görüşmüş galiba. Öyle söyledi bana Gül.
Hı hı.
E, e, dedi ki beni aradı abla dedi, pazartesi günü anlaştık dedi. Pazartesi günü gidip alacağız dedi. Çok sağ ol ablacığım dedi. Teşekkür etti bana.
Hı hı.
İstanbul'a gidip geleyim dedi, görüşelim dedi. Çok özledim dedi. Yani gecesine bu olayı duyuyoruz.
Peki Güzin Hanım, siz hiç Güllü Hanım'a söylediniz mi? Ya kızın da böyle bir şeyler söyledi, aranızda hani iyi mi, ne var, dikkat et falan gibi.
Hayır, hayır söylemedim. Çünkü e, hiç kaideye almadım. Yani o, o anda söylemiş, fevri davrandığı için o anda söylemiş olabilir diyerekten. Hiç aklıma gelmedi yani.
Peki siz Güzin Hanım otuz yıllık komşusu olarak Tuğyan ara sıra kızdıkça böyle şeyler söyleyen bir kız mı?
otuz değil on beş yıldır ben tanıyorum. Ee, annesiyle aynı apartmanda oturuyordum.
Evet.
Ee, Tuğyan'ın fevri olduğunu duyuyordum.
Hı hı.
Bakın görmedim. Annesine bir terbiyesizlik yaptığını görmedim asla.
Hı hı.
Ama e, çok kavga ettiklerini duyuyordum.
Hı hı. Çok kavga ediyorlardı, anlaşmazlık yaşıyorlardı.
Ama ben gözümden hiçbir şey, evet. Yaşıyorlardı, duyuyordum zaman zaman.
Peki Güzin Hanım arabaya bindi, ağlıyor bu kız ee, ve annesine o'yu, o o'yu öldüreceğim diyor.
Evet.
Değil mi? Bu şekilde hitap ediyor. Öyle mi?
Aynen. Aynen.
Öldüreceğim diyor.
Aynen. Aynen. Aynen.
Peki siz de bunu göreceksiniz cümlesini kullandı mı?
Evet. Ay, kullandı. Siz de bunu duyacaksınız dedi.
Peki sonrasında şu da önemli. Annem korktu ve kendini kilitledi diyor. Nasıl yani, neyinden korkuyor?
İşte kavga ettik şimdi bugün dedi. Bilmiyorum. Bugün dedi kavga ettik. Şimdi kendini dedi odaya kilitledi dedi.
Yani şimdi bu ne düşündürdü size? Niye bir insan şimdi annenize kavga edince ya da anneniz odaya kilitliyor mu kendini? Niye kilitlesin?
E, dö- döver diyerekten düşündüm ben, saldırır saldırır diye düşündüm. Yani kalkıp da öldürecek hiç aklıma gelmedi yani Esra Hanım, kesinlikle.
Yani Tuğyan annesini döver diye mi Güllü Hanım kapıyı kilitliyor?
Yani böyle bir şey herhalde ondan, yani başka bir şey düşünemiyorum.
Yani Tuğyan annesi o zaman saldırgan, yani annesine saldırabilme ihtimali var ki anne kilitliyor kapıyı, öyle mi?
Evet, evet, evet.
Bakın şöyle olmuş olabilir. Zaten kavga etmişlerdir. Güllü de kendini korumak adına kendisini kilitlemiştir odasına.
Hı hı.
Bu arada da çocuğunun yani Tuğyan'ın babasını aramıştır.
Aynen.
Ya bu işte beni öldürecek, saldırıyor bana, ben kendimi kilitledim demiştir. O telefon da onun için Tuğyan'a gelmiştir babasından.
Hı.
Hı hı.
Yani Tuğyan da bir şekilde o öf, öf, öfkesi, evet öfkesini atamadığı için kendini sokağa vermiştir.
Belki de olabilir. Bilemiyorum, bilemiyorum hocam.
O sırada da babası aramış. Bakın arabadan babası arayınca iniyor.
Hı hı.
İniyor.
Hı hı.
Dolayısıyla o babanın da haberi var.
Aynen.
Tabii o kavgada.
Güllüyle o, Güllüyle o diyalog yaşanmıştır. Bu beni öldürecek.
Hı hı.
Ben kendimi kilitledim. Ne yapacağımı bilmiyorum. Şu kızı ara, bir akıl ver demiştir ki babası da aramıştır. Ne yapıyorsun kızım sen?
Hı hı.
Ne yapıyorsun?
Demek ki orada bir kavga dövüş
Muhakkak.
Var var, kendini
oldu ki kadın
Muhakkak.
kilitlemiş kadın.
kadın kendini kilitledi. Şimdi Güzin Hanım, şimdi şöyle bir şey var. Siz bunları söylediniz.
Efendim.
Ee, Serap Hanım'ın gelini bizi arayıp söylediği zaman Mukteber Hanım biliyorsunuz bağlandı ve dedi ki bunlar yalancı, yalan söylüyorlar ve asla öyle bir şey olmadı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Neden sizce böyle bir şey dendi?
Hı hı. Vallahi bilemiyorum. Ben de ona onu aklım sırrım ermedi. Çünkü beraber etüt etti, etüt yaptık, konuştuk. Öyle mi olur, böyle mi olur diye. Muhteber Hanım kendisi kendisi Serap'a e, dedi, aman git şey yap, e, yayına katıl, anlat bize böyle söylediğini diye.
Aa,
Şimdi niye dönüyor Muhteber Hanım?
bir dakika, Mukteber Hanım mı yayına bağlanmanızı?
Yok benim gelinimi
Serap'ın yayına bağlanmasını Mukteber Hanım mı istedi?
benim gel, gel tabii Serap, tabii canım o istedi. O T V sekizde buraya geldiler.
Aa, evet.
Evet. Ondan sonra e, sonradan vazgeçti, kaçmaya başladı. Sonra Serap dedi ki ben konuşacağım dedi ve konuştu T V sekize. İlk, ilk iki gün müydü neydi?